Arkadaşlar yeni bir e, videodan herkese merhaba. E, Knight Royale'e girdik. Birinci olmaya çalışacağız. İnşallah oluruz. Hemen şuradaki skeletona gideceğim. Hemen şu adama gitmemiz lazım. <clears throat> Arrow lazım. Arrow çıkaramadık. İyi başladık ama yeterli değil tabii ki biraz. İtemsiziz şu an. Orada biri var ama. İki kişi var, hiç gitmeyeceğim. <clears throat> Dalar mı ki? Gel şuraya gel. Şurada bir tane daha vardı skeleton. Kesmişler mi onu? Şunu keseriz ya. Arrow yok, sıkıntı baya. Burada bir kişi mi var, iki kişi mi var yukarıda acaba? Niye arrow yok hiç? Hı, tamam, şunu neyi çöpe atacağız? Bir tane arrow var, onu harcayalım zaten.
Tamam, şöyle yapalım. S V S C bana gelirse iyi olur. En azından Sword var elimde şu an. Üstünlük kurarız yani baya. Hah, çok güzel abi. Şimdi şunlara gidelim direkt. Direkt aldık, şunu da alırız şimdi. Ay. Abra var mıymış? Direkt yakalayacağım, tek atarım zaten. Bir tane daha. Ah, iyi. En azından bol da çıkardık. Gel şuradan bakalım hemen. Gel şunu. Güzel, herkesi yarıyoruz ya. Şunu da basalım. O iki kişiler bunlar. Şöyle yapacağız. Şu daha şu skill'i vuralım ha. Level atladık en azından. Vur şuna. Çok güzel, ölecek bu. Öbürü tek kaldı. Rush yokmuş. Bizim adamdan da ayrılmıyorum ama iki kişi var burada. Az kaldı canı onun. <clears throat> Şunu vursam ölecek gibi. Öldü sayılır ya. Hadi. Tamam. Bak ya. Kase at.
Alamadık mı onu? Tamam neyse, bow'umuz var zaten. Şöyle yapalım. Tamam. S V S C çıkarsa bırakalım adama. Tamam bırakalım. Almıştır inşallah. Tamamdır. <clears throat> yedi yüz beş şurası mı değil. Şimdi bir tane daha S V S C lazım bana. Ben erken bastım. Belki bitecek. on iki bitmeyecek ama. Şurada Golden Puppy'ler var. Onlara gitmemiz lazım. Çok güzel abi. Onu da çıkardık. Aha şu şeyi biri kesmiş. Gel şunu keselim. Çok güzel abi. Duvar yaptık. Şunu çöpe atalım. Bassaydık da olurdu da neyse. Tamam, silahlarımız tamam herhalde. Mitril, mitril, mitril. Çok güzel. Silahlar tam şu an. Sadece biraz level şey, hemen bir level atlayayım. Şuradan bir iki tane mob keseyim. Biraz arrow kasayım. Adama da geri kalmayalım da. <clears throat> Herhalde kurtarır S V S C artık. Bir tane daha Golden Puppy var. Bir rush'ta şey lazım bana. Arkadaş da var ama bende yok. Tamam. Güzel. Aha, orada iki kişi var. Sürelim mi onlara? İkisinin de canı bayağı çizik şu an galiba. Şunun canı bayağı çizik. Direkt diğerine gideceğim.
Skill'i boşa harcamayacağım. Bir okla keseyim. <clears throat> Çok güzel. Potu adama bırakalım. Biz bayağı aldık çünkü. Biraz daha arrow kassam olur. Gaz vuracak buraya galiba. Şeyi vurdu mu ki acaba? Skill vurduysa iyi. Onu bayağı vurduk lan adama. Bir tane daha vurduk. Bir tane daha vurduk. Canı çok az onun. Bir tane daha vurur muyuz? Tamam. Şu arkadakileri de alalım. Onların canları. <clears throat> Şuna da alıyor. Ben de ona da alayım. Hemen diğerine döneceğiz bunu kesip. Bunun canı çok az ama. Vur şuna vur. Çok güzel. Oo, kral seti de yaptık sayılır. <clears throat> Gaz mı vuracak? Herhalde gaz vuracak birazdan. Aynen. Şuraya girelim direkt. Şunlar mı ekip? Şu ikisi ekip galiba. Biz önce şunlara gidelim. Ha, gel. Sen o erkekliği bize mi yapıyorsun oğlum?
Öldü. Tek adam zaten her türlü alırız. Gel. Yani kardeşim pot var, şey var, ne kaçıyorsun ki? Bu kadar basit. Kaç kill almışız? on dokuz kill abi. Herhalde rekor bu ya. on dokuz kill. Vallahi çok iyi. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, başka videolarda görüşürüz.